Bir röportajında aşkı Luna Park'a benzedi. Çok da eğlenceli bir cevap olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Peki sen Luna Park olsan, bak nasıl abidik gubidik memlekette mesele yokmuş gibi bir soru. <laughs> Yani <laughs> hiçbir şey yaşanmamış, hayat çok güzel gibi bir soru.
Hiçbir şey yaşanmıyormuş gibi.
Hangi oyuncak olurdun Luna Park'ta? Oradan karakterini çıkaracağız, ona göre cevap ver.
Luna Park'a da gittiğim çok zamanlar oldu.
Hepimiz gittik.
Çarpışan araba olabilir çünkü <laughs> çok eğlenceli. Ve
Yani toksik bir adam mısın sen? Çarpışan arabada ne işin var?
işte ne kadar değil mi yargılı bir şey.
<laughs>
Hep çarpışmayı düşünüyoruz.
Evet.
Ama çarpışan arabanın olayı şu değil midir?
Evet.
Sevdiğin bir kız da diğer arabaya binebilir ve onu asla çarpmadan sadece geçip onu korumak istersin.
Oo. Şimdi sevdiğin kıza bağlanıyoruz. <laughs>
Ee, yani benim s-
Mesela dönme dolap demediğine çok sevindim. Hiç güvenimiz kalmayacaktı sana.
yani bilmiyorum ama şey hani beklenmedik olayların bir anda gelişmesi ve bunu kabul edip ben bunu yapmalıyım deyip devam etmektir çarpışan araba.
<laughs> Ne? Hı hı.
Mesela yanlışlıkla çarpmış olabilirsin ama o kişiye çarpmak istediğin için değil. Devam edersin sonra gibi.
Ay ben ne kadar manyakça kullanmışım o arabaları. Hani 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 falan. <laughs> Bayağı kötücülmüşüm yani.
Evet.
Çarpışan arabayı nasıl romantik bir hale getirdi ya. Öf. Nasıl kandırdığını anladım ben. Yani.